Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Among Us çok değişik olacağız. Bu normal Among Us değil. Herkes arkadaşlar katil oluyor. Ve arkadaşlar birbirlerini ölmeye çalıştırıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şu portal var ya arkadaşlar, mavi. Hani görüyorsunuz arkadaşlar, kutuların hemen buranın hemen yanında kutu var. Orası işte arkadaşlar. Bu da şu tuzağa çıkıyor arkadaşlar. Bu tuzağa düşen arkadaşlar ölecek. Şimdi arkadaşlar burası da mezarlık, ölüler ölünce buraya gömüleceğiz. Neyse. Böyle görevler yok yani. Görevler yok. Sadece saklanacak yerler var, o kadar. Bir de güçlenmemiz için kutular var arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu haritada oynayacağım. Ama bu haritada oynayacağım. Ama ilk önce arkadaşlar video like atmayı ve kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yapmayın. Şimdi arkadaşlar bu haritada oynayabilirim. Oyuncu noktaları koyduk. Şunları da hemen koyalım da arkadaşlar. Şimdi koyalım. Şuraya koyalım. Arkadaşlar iki kişilik koyuyorum ki çift hesaplaşma olsun. Tabii ki de arkadaşlar. Ne oldu? Hı. Tabii ki de arkadaşlar ama çift hesaplaşma olacak. Şu oldu arkadaşlar. Neyse. Şimdi oynayabiliriz. Şunu kaydedelim. Aa, dur. Şunu da silelim arkadaşlar. Şimdi. Evet, şimdi artık kaydedildi. Şimdi arkadaşlar oynayabiliriz. Bakalım karakterimiz böyle kalsın. Ya da low ile oynayalım arkadaşlar. Low. Search. Şimdi arkadaşlar haritamızı değiştirelim. Ah, Among Us. Oynayalım arkadaşlar şimdi. Hadi bakalım nasıl olacak. Aa. Çift hesaplaşma mı dedim? Herhalde çift hesaplaşma demedim. Uf. Kaç. Ve öldüm. Mezarlığa gömüyorum arkadaşlar. Çıkış dedik arkadaşlar. Ve tekrar oynayacağım. Tek hesaplaşma yapmışım Allah'ım. Şunu hemen. Aa. Olmuyor mu lan bu?
Evet, bizimki olmuyormuş. Böyle oynayalım arkadaşlar ya. Bakalım tuzağa girmeyeceğiz. Uf. Bari tek tek yaptım. Uf, öldü lan. Aa, iki tane büyü varmış lan. Üstüme saldırmış. Anam. Of, ikimiz de mezarlığa gömüldük arkadaşlar. Sörfü de buradaymış. Tekrar beceremedik. Ben şu haritayı hemen düzelteyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, düzenlerim biraz yorucu oldu. Neyse, devam edelim arkadaşlar. Şimdi bir tekrar girdik. Hepsini düzenledim. Orada başladı. Uf, güzel yerde başladım ama uf. Evet, bunların hepsini benim. Kaç şimdi arkadaşlar, kaç. Kaç kaç kaç. Şunlar arkadaşlar. Güzel yere çıkma. Şurada. Hemen saklanalım arkadaşlar. Öldü. Orada kaldı. Şimdi arkadaşlar. Çıkacağım. Çık. Çık. Hemen al şunları. Kaçın. Kaçalım arkadaşlar. Öldü. Of. Mezarlığa gömüldüm arkadaşlar. Şuradaki mezar buradaki kasa. Hemen tekrar oynayalım. Hadi bakalım oynayacağız. Aha. Al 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 al. Al şunları, al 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 al. Çok iyi. Yeşillerden adam al. Güneşmiş arkadaşlar bakın. Hop. Gördünüz mü arkadaşlar? Yanlış koymuşum. Şimdi ne yapacağım? Hadi lan. Öldüm arkadaşlar. Şuradaki mezarlığa gömüldüm yine.
Neyse. Bakalım ne yapayım. Tekrar oynayayım arkadaşlar. Pes etmeyeceğim. Kazanana kadar pes etmeyeceğim. İyi, burada başladık. Yani gene de başladığımız yer iyi. Şunu da al, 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 al. Öldü. Ve o mezarlığa gömüldü arkadaşlar. Al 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 al, meteorlar düşüyordu bu arada. Al burada. Gel gel. Hadi. Hadi lan. Yok. Arkadaşlar. Buna pes etmeyeceğim arkadaşlar. Yine devam edeceğim. Çok pes etmeyeceğim. Pes etmeyeceğim. Burada başladık. Oğlum. Gidin lan. Kırmızı var. Ha, şurada. Olmuş lan buna üzülüyor. Öldürdü. Git lan. Oğlum bak benim peşime gelme. Ya hadi lan. Yaklaştı. Uf. Hadi lan. Arkadaşlar ben Leo ile oynamayacağım. Edgar'la oynayayım bari ya. Edgar'la oynayayım. Şunu al. Tamam. Bakalım bunu kazanabilecek miyiz arkadaşlar. Hadi hadi.
Boring.
Siz kime saldırıyorsunuz lan? <gasps> Frank Ford oğlum. Tekrar oynayacağım. Arkadaşlar hiç pes etmeyeceğim. Şunları alayım ben de bari. Among Us'ta arkadaşlar görevler falan yok. Herkes katil.
Şunları da alayım. Kaç. Kaç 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 kaç. Şunu birleşik koymuşum. Onları düzelteceğim arkadaşlar. Şimdi ben sizi yemez miyim? Allah, hemen üstüne atladım. Ama hiç. Gel gel. Böyle atacağını mı sanıyorsun lan sen? Aha. Şimdi gel bakayım. Gel gel. Tuzağa mı düşmüş lan o? Frank mi? Ve öldürdüm. Ve Among Us'ı ben kazandım arkadaşlar. Katil Gro kazandı. İsmini değiştirebiliyor muyum? 60 elmas. Neyse. Biz tekrar oynayayım arkadaşlar. Çok zevkli oldu. Ha, burada başladım. Hiç. İyi, burada başladım. Hı. Kimi birisi lan? Öldürdüm. Yok. Atmayayım. Şunları dur. Herkes geldi. Kaç bence. Allah'ım yarabbim. Yine mezarlığa gittim ya. Mezarlığa gitmek istemiyorum. Neyse. Tekrar oynayalım. Bu sefer başaracağım ben. Siz değil mi? Gel gel. Git lan. Sen kendi işine bak. Ben gidiyorum. Şimdi bakalım alınıyor. Evet aldım. Hepsini al. Aldım. Kaç. Kaç. Hı, oldu. Bak. Gelme buraya, yanlış yaptım. Gel gel. Öldürdüm. Şurada saklanayım arkadaşlar. Sanki Wednesday gibi. Wednesday'deki gibi. Saklan. Hadi lan. Hadi lan bu. Gelsin de. Al. Bunlar yok. Dur bakayım ortalıktaki. Aha, orada. Oğlum daha iyi. İki enerji misin sen ya? Bunu fırlayayım. Ve kazandım. Gene ben kazandım arkadaşlar. Çok zevkli oyun arkadaşlar. Süper. Bir de oynayayım, ondan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar.
Şimdi bakalım. Şunları al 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 al. Al lan al lan. Yine. Git lan. Sen kendi işine bak. Ben şu kutuya. Şunun alınıyor mu? Alınıyor, gerçekten de alınıyor. Kaç. Oğlum bir yandan siz, bir yandan ben. Oğlum bir de sen misin lan? Gel buraya ben atayım. Lan oğlum neden kaçıyorsun lan sen? Sen neden kaçıyorsun acaba? <laughs> Allah kaç kaç kaç. Hemen ölelim. Şurada canımızı dolduralım arkadaşlar. Evet. Şimdi gidebiliriz. Hı, bu da geldi zaten. Bakalım. Buradalar. Uf, fena daldım. Ortada fena daldım. Gel gel buradayım. Lan oğlum buradayım. Kaç kaç. Artık buraya giderse ölür. Gel lan buraya. Sen nereye sallıyorsun? Korkar mısın lan sen? Ya gelsene. Gel lan. Lan oğlum geleceğim mi gelmeyeceğim mi? Oğlum. Ha seni bekliyorum lan sen. Ne yıkıyorum ben mi yapıyorum? Aha. Oho sen gelene kadar akşam olacak. Neden? Jesse de mi varmış? Aha mezarlıkta gitmiş. Aha orada. Ve kazandım arkadaşlar. Piper'ı da öldürdüm. Şunu da yapalım hemen. Evet arkadaşlar, bu videoda burada bitiyor. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars'ta Among Us yapmaya çalıştım ama görevler tabii ki yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize bakın. Bay bay.